Milli futbol takımımız, Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu ikinci maçında yarın Konya'da İspanya'yı konuk edecek. Karşılaşma öncesi İspanya basınında en çok konuşulan isim ise Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler oldu. İspanyol medyası, Türkiye'nin kaderi onun kramponlarına bağlı ifadeleriyle manşet atarken, Arda'nın yarattığı tehdide özellikle dikkat çekildi. Haberde, Arda Güler İspanya için büyük bir tehlike. Real Madrid oyuncusu harika bir maç çıkardı ve İspanyol futbolcular ona çok dikkat etmeli. Çünkü takımının en büyük kozu o olacak denildi. İspanyol basını sadece Arda Güler'e değil, Türkiye'nin genel hücum gücüne de dikkat çekti. Juventus forması giyen Kenan Yıldız ve Fenerbahçe'nin yıldızı Kerem Aktürkoğlu da şeytan benzetmesiyle tanımlandı. İspanya'nın bu hücum hattını Huijsen ve Carvajal ile durdurmaya çalışacağı vurgulandı. Ayrıca Konya Büyükşehir Stadı için 42 bin kişilik stadyum İspanya için bir basınçlı tencere olacak. Gürültülü atmosfer, rakipleri sindiren tipik bir Türk stadı havası yaratacak. Arda Güler de bu mistik güçten ilham alacak ifadeleri kullanıldı. İspanyol basınından manşetler. Asili ses. Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu İspanya'ya uyarıda bulundu. Türkiye, 2026 Dünya Kupası yoluna galibiyetle başladı. Arda bir asist, Kerem 2 golle öne çıktı. Türkler için olumsuz olan gelişme, Yılmaz'ın İspanya maçında oynayamayacak olması. El Mundo. Türkiye gözünü İspanya'ya dikti. Gürcistan deplasmanında alınan 3-2'lik galibiyette Arda Güler olağanüstü bir performans gösterdi ve şimdi Konya'da İspanya maçına liderlik ediyor. Arda Güler'in Gürcistan karşısındaki performansı sadece basında değil, sosyal medyada da gündem oldu. Bir İspanyol kullanıcı, Arda Güler en sevdiğim oyunculardan biri haline geliyor. Orta sahadaki gelişimi inanılmaz. Hala öğreneceği çok şey var ama bu şekilde çalışmaya devam ederse büyük işler başaracak sözleriyle genç yıldıza övgü yağdırdı. Konya'daki dev maç öncesi İspanya'da büyüyen bu endişe, A milli takımın yarın sahaya nasıl bir enerji koyacağının şimdiden merak edilmesine neden oluyor.